Merhaba arkadaşlar. Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi beş. Marmaray'la Ömer Lütfi Mete'nin mezarlığına doğru yola çıktım. Önce Üsküdar'a, oradan da merhumun meftun olduğu Çengelköy mezarlığına doğru kısa bir yolculuk yapacağım. Üsküdar Meydanı'nda Üsküdar Camii'nin önünden on beş, on beş N otobüsleri kalkıyor. Bu otobüslere bindiğimiz zaman Çengelköy durağında iniyoruz. Çengelköy durağından yukarıya doğru bir tırmanış gerçekleştireceğiz. Tahmini olarak bir kilometre falan bir, bir yukarı doğru çıkış var. Oraya çıktığımız zaman da yukarıda Kerim Aydınlar Camii var. Çengelköy Mezarlığı'nın hemen içinde. Kerim Aydınlar Mezarlığı Camii'nden içeri girip sola döndüğümüz zaman bayrak direği var. Bayrak direğinin hemen yaklaşık bir on metre altında merhumun kabri orada. Ömer Lütfi Mete kimdir? Oradan bahsedeyim. bir Şubat bin dokuz yüz ellide Rize'de dünyaya gelmiş. Modern Zamanlar Dervişi deniyor. Başka bir deyişle derviş ruhlu senarist deniyor kendisine. Biz onu en çok nerede görüyoruz? Nerede hatırlıyoruz? Deli Yürek dizisinde Kuşçu karakteri vardı. Ona yazdığı senaryolarla. Kurtlar Vadisi'nde Ömer Baba'ya canlandıran yazılarıyla. Ekmek Teknesi'nde Nusret Baba'ya gene yazılarıyla. Ve Kurtlar Vadisi Irak dizisinde bir dua vardı. Hepimizi etkileyen. Ya Rabbi işittik ve itaat ettik diye başlayan bir dua. O senaryoyu ve o duayı diyeyim, Ömer Lütfi Mete Üstad yazmıştır. Hatta ilk duyanlar acaba bunu bir tasavvuf erbabı mı yazdı diye de düşünmüş. Şiirlerinde en çok bildiğimiz, duyduğumuz Gülce şiiri var. Uçurumun kenarındayım Hızır diye başlayan. Yine filmlerde senaristlerini, e, The Imam, Eşref Ziya Terzi'nin oynadığı iki bin beş yapımı The Imam vardı. Onu da senaristliğini gene Ömer Lütfi Mete yapmıştır. Kalem çok kuvvetli bir üstattı. Allah rahmet eylesin.